Özküz müyüz? Gel. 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 Lütfen gözlerini, gözlerini kapat. Kapat. Ağzıma bak, ağzıma bak. Şiddeti, şiddeti görme. Görme. Kapat. Gözlerini kapat. Şiddeti görme.
Boşuna uğraşma Abiye abla. Ben test ettim az önce. Türkçe bağırarak ve heceleyerek konuşulduğu zaman tüm dünya insanları tarafından anlaşılan bir dil olmuyor ne yazık ki.
Doğru söylüyor çocuk. Ne bakıyorsun? Ne diyeceksin? Nasıl göndereceğiz bunu? Normal Normal konuşmamla mı?
Normal, normal.
Ben bir aile reisiyim. Reis. Büyüleyim. Reis, reisim. Aile reisi.
Erman, hanım, hanımı.
Bu, bu benim hanımım.
Kolunu getir.
Getir bakayım şöyle.
Hanım. Hanımıyım.
Bu da, bu da hayınbirader.
Benim.
Benim çok onurlu, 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 çok heybetli, e, balık etli e, bir hanımım var. Ev hanımı çok şereflidir. E,
Erman, onuru ben anlatabilirim. Onurlu. Bağırma diyor, bağırınca onurlu.
büyükten büyük, büyük. Small, small.
Anladı.
Small?
An
Small, evet.
Evet.
Ee, small, e, onurlu. Onurlu dedim ya işte. Sen kendin anlattın ya. Ne konuşturuyorsun kadının yanında beni ya? Kızım çık git evimizden. Çık git.
I, I don't understand. What are you saying?
Think, think. Kadın altına kaçıracak öyle diyor işte.
Öyle demiyor Erman.
Ya ne diyor?
Anladım diyor, ben sizi anladım diyor.
Ben de seni anladım. Ver, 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 ver.
Ne, di ne diyeceksin söyle ben diyeyim.
Ne, ne memleketin neresi sor ama. Ver.
E memlekette bağırmadan söylerseniz anlar demedi mi Süpo?
Memleketini.
Bağırmadan söylerseniz anlar dedi. Memleketin nere diye sor.
Sor, memleketini sor.
Ya şey deyin işte işte. Where are you from de. Yani sor where are you from diye. E, cevap verir.
Where, where are you from?
I'm from Bulgaria, Sofia.
Bulgarya, Sofya, Bulgarya, Bulgarya, Bulgar kadını yani. Bulgar kadını. Allah senin belanı vermesin. Türkler gitti şimdi. Komşu ülkelere mi dadanın? Allah'ın belası. Evimi cunup ettin lan. Sik şimdi bunu al, hemen çıkart, çıkart bunu. Kızım hadi sen Bulgar, Sofya, Mafya yürü git hadi. İki otobüste gidiyorsun. Hadi hadi, hadi çıkın. Hadi.
Erman. Ay bu benim çağırdığım bayan. Erman, Yarcan gerçekten masum.
E, evet ben masumum. Masumuyum, ne oldu ki?
Erman, ben hani çağırdım ya Moldova'dan temizlikçi.
Hı?
Ay benim pazardaki arkadaşım yok mu sosyete pazarındaki Nur Hayat?
Evet.
E Nur Hayat'ın hani kadınının kardeşi gelecekti ya.
Evet.
E bu o.
Ha, bu o mu?
Bu hizmetçi yani.
Evet.
Abi kadın.
Evet.
Ya buna insan kıyamaz. Sen ne diyorsun abi? Bunu hemen gönder, hemen. No, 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 no. Demek hizmetçi kız bu oluyor yani.
Evet. Evet işte hizmetçi kız bu kız. Benimle bir alakası yok. Ya odunlarla üstümüze yürüdünüz. Bizi linç edecektiniz burada ya.
Evin ortasında bağırarak konuşma. Yalnız abi e, e, hanımefendi ben dedi Bulgaristan'dan geliyorum dedi. Moldova ile ne alakası var? Ne alakası var yani?
Erman, Moldova Bulgaristan'ın bir ilçesi olmuyor mu?
Aslında olurmuş ha.
Ne olurmuş Erman?
Yani güzel olurmuş. E, e, tabii ki güzel olurmuş her şey. My name is, my name is, name is, name is, name is.
Ya işte enişte ismini söyleyeceksin. Neymiş dedin oradan söyle işte yani.
My name is Erman Kuzu. Bu evin homo, homenin reisiyim. Hurla hurla, hu, kudu kudu kut kut kızı direli gibi yani. Yani.
Hop enişte ablamın yanında ayıp oluyor ama. Yapışma bende.
Erman, kaç bakayım sen şöyle.
Yarcan sen de sakın yaklaşayım deme ha.
Kusura bakma. Biz sana bakınamayacağız kızım. Git buradan.
What? Vat mat yok. Duymadın mı abi ablayı? Git dedi git, goodbye dedi yani goodbye.
Abla ne yapıyorsun ya? Kızcağız kalkmış ta vatanından üç kuruşun buralara gelmiş ya. Böyle onu yetim gibi kapının önüne mi atacaksın? Bırakalım çalışsın belli bir müddet. Hem belki çok amarattır. Evi tek başına çekip çevirir yani.
Enişten izin vermiyor Yarcancığım. Benim yapabileceğim bir şey yok, kusura bakma.
Yok canım, ne alakası var? Sen demedin mi bana bir tane yardımcı lazım diye? E, kalsın yani madem öyle.
Yaşa enişte. Kralsın kral.
Ne?
Erman, sen demiyor muydun ben bir boğaza daha nasıl bakacağım? Ne yapacağım? İstemiyorum evimde. Benim durumum yok.
Hayatım, görmüyor musun? Damarları gözüküyor kızın. Bu saatin yese yese ne yer ki yani? Çok fazla bir şey yemez. Ya. <clears throat> Kaka. Şiddet, holigan, no, no. What is your name?
Natalia, Natalie.
Natalie. Natalie, ay en sevdiğim isim, inanır mısın? Natalie. Ben de Erman Kuzu. Ben de Natalie is, e, what is your name? İsim I love you. Natalie, Natalie düğün salonlarında çok göbek atali diye. <laughs> Ee, hanımım abiye kuzu, abiye kuzu, hanımım, birleşik hanımım, işim, beraberim anlamında. Partner. Ee, Yarcan'ı tanıtmama gerek yok. Zaten onu tanıyorsun. Sen bakma, bakma bu tarafa. Benim çocuklarım var iki tane. Böyle e, big, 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 small, small. E, Arda ile Melody. Onların öyle çok masrafları yok, büyüdüler. Oyunlar, oyunlar oynarsın. Game, game. Ay, my, kumay, Cevdet, Sinan diye. Hani oyunlar, ay, my, kumay, Cevdet, Sinan diye. Bak ne bakıyorsun oğlum sen? Öyle şeyler yaparsın derim ben çocuklara da. Hanımım. Abiye kuzu hanımım. Demek ki sen benim kanımı emmeye çalışırsın. Eve hizmetçi almak istersin. Bak aa buyur. Hem lafı da var. Allah'ın sopası yok ki diye. Ne bakıyorsun ya? Lafı da var dedim. Senin laflarından. Welcome, welcome. Enerjisi yok şimdi.
E Erman nerede yatınacak bu kız?
Ya abla, e, benim odamda yatsın.
Oldu yarcan.
Bir dakika. Ben kuzuya kurdu teslim etmem.
Kurda kuzuyu.
Kurda kuzuyu teslim etmem. Duydun beni? Düzeltene bak, bravo, tebrik ederim. Aklın başına nasıl geldi sinirden? <laughs>
Ya enişte ne alakası var ya? Gerekirse ben başka yerde yatarım. Hem sonuçta ben aşık ve nişanlı bir insanım. Ezgim dururken bir hizmetçi parçasına bakacak değilim ya.
Ne demek istiyorsun lan? Ya o da bir insan değil mi yani? <laughs> Sen böyle bir insan gördün mü hayatın boyunca? <laughs> Tamam, olabilir. Madem orada yatacaksa o zaman kurallarım var benim. İlk başta anahtarı değiştireceğiz. Sonra o senin dolaptaki tünel var ya, onu tamamıyla kapatacaksın. Duydun beni? Duydun beni? Bir de aşağıya çeki düzen vereceksin. Bir bayan geliyor. Sen de kanepede yatarsın. Anahtar da bende kalacak.
Niye bir tek sende kalıyor Erman?
Hayatım yani benden başka güvenilir bir insan var mı bu evde? <laughs> Yani sabahtan beri aynı şeyleri söylüyoruz. Ee, madem öyle o zaman e, aşağı inelim. Aşağı, stand up. Aşağı inelim. Kızım bavullarını falan alın götürün. Hadi bakayım çabuk. Gözüm üzerinizde.
Gel gel, gel canım.
Sen çekil. Geç, geç. Aç kapıyı, aç. Yaklaşma sen.
Yani abiyeciğim, yani şöyle bir bakıyorum da ne kadar iyi ettin de böyle bir şey yaptın, eve yatılı kadın aldın. İnanır mısın yani evin bir anda havası değişti ya. Çok dikkat edersen yani böyle insanın yüzüne nur geliyor, neşe geliyor, enteresan şeyler oluyor yani.
Erman, o fırıldak gözlerinden bir tanesini bile o kıza bakarken göreyim, ikisini birden söker, buraya böyle kapının üstüne nazar boncuğu diye asarım. Tamam mı Erman?
Güzel olabilir.
Şiddete hayır Erman.
Ne oldu abi hanım? Niye bozuldunuz bana durup dururken? Niye bozuldunuz? Sen demiyor muydun bana aramızda hiçbir iletişim yok? Ha? Hiç benim dediklerimi yapmıyorsun Erman. Al bak hep dediklerini yapıyorum senin. Gayet çağdaş, medeni bir koca oluyorum sana. Ne oldu? Ne oldu?
Sen benim her dediğimi yapıyor musun Erman?
Tabii ki yapıyorum.
Ha, o zaman yarın iş çıkışı akşam üzeri seninle beraber evlilik terapistine gideceğiz.
Ne?
Ne değil zurna. Merhabalar.
Kıyafetin muhteşem hayatım.
Çok mersi.
Peki kimin bu şekerim?
Kimin mi? Ay, tabiisi benim. Kimin olacak cimcime?
Ay yok canım yani. Ben kimin derken yani bu elbiseyi dizayn eden tasarımcı olarak.
Ay, yoksa seninkisi kiralık mı pıtırcık?
Mesela benim elbisem e, ünlü İtalyan modacı Giovanni Altobelli'nin bana özel bir çalışması.
Ay ne kadar hoş, ne kadar güzel, ne kadar cici, ne kadar e, çevre ve hayvan haklarına saldırı mahiyetinde bir çalışma.
Nasıl? Anlayamadım.
Ben e, küresel tırsınma konusunda çok hassas bir insan olduğum için bu tarz kürküdü, postu, kılıdı, tüydü, muşambaydı tarzı kıyafetler üstüme giyinmiyorum.
Küresel ısınma e, ya da daha entelektüel bir şekilde söylemem gerekirse küresel gunma demek istediniz herhalde.
Hayır efendim, küresel tırsınma demek istedim. Dünyamız gitgide ısınıyor. Dünyamızın sonu yaklaşıyor. Herkes kıyamet yakınlaşıyor diye tırsmıyor mu? Sorarım size, tırsmıyor musunuz adostlar?
Geçen gün gazetede bir haber gördüm. Ki ben entelektüel bir yapı taşına sahip bir insan olduğum için hiç elimden gazeteyi düşürmem. Orada gördüğüm habere göre diyordu ki, güneşin dünyamıza hızla yakınlaşması ve biz insanların stratosfere salımladığımız egzoz, metan, mentol, polip, polet ve bir takım banırsak gazlarının etkisiyle ozon tabakasındaki delik iyicene büyümüş. Ve gölgede bile kırklara varan bunaltıcı sıcaklar sebebiyle Kuzey Kutbu'ndan Bakırköy büyüklüğünde bir buzul dağı kopmuş.
Yalnız Abiye Hanımcığım, o buzul dağı Bakırköy büyüklüğünde değil bir kere.
Sevalcığım, Sevalcığım, lütfen adına dünya adını verdiğimiz şu kuyruklu yıldız üzerinde son zamanlarımızı yaşarken boş münakaşalarla vaktimizi boşa helak etmeyelim. Evet, küresel tırsınma. Neden küresel tırsınma? Küre nedir? Yüz yuvarlak bir toptur. E dolayısıyla küresel, yani topsal, yani topluca, yani toplumsal, hep birlikte, bütün olarak, yumak olarak tırsınıyoruz. Küresel tırsıyoruz. Bu kadar. Bitti. Ay karanfil.
Aman Allah'ım! Ay öküz gözü yok. Öküz gözünü çalmışlar. Öküz gözü yok.
Ne? Öküz gözü, öküz gözü yok. Hemen kapıları kilitleyin, hemen. Bütün salonu karakola çekiyoruz hemen. Korumalar koşun. Öküz, nasıl anlamadım ben, nerede bu? Koşun koşun koşun. Kimse kımıldamasın. Kimse kımıldamasın, herkes yerlerinde kalsın.
Öküz gözü yok.
Evet. Evet o. O. Hop. O. O.
Erman, gülü çıkart.
Nasıl çıkartayım abiciğim?
Ağzında kaldı.
Dikkat edemedim, tiken batmış, o yüzden çıkaramıyorum. Ağzımda kalacak demek ki.
Anlamıyorum Erman, dediğin anlaşılmıyor.
Kalın olduğunuz yerde.
Pardon canım.
Ne oluyor lan? Kimin malını kimden çalıyorsun?
Erman, bağcıklarını bağla düşeceksin ya.
Dur bir dakika, dur.
Tamam.
Ayağı indireyim, vallahi varislerim patladı ya. Kuzu mobil, seni bekliyoruz, hadi gel. Hadi. Haylaz. Şuna bak, dört çarpı dört. Arkadan çekişli.
Anlamıyorum Erman, dediğini anlamıyorum ya.
Arkadan çekişli, dört çarpı dört diyorum. Sen bunu gör, karda, kışta, her yerde çok güzel bir araba ya.
Niye?
Kuzu mobil. Yengem bekliyor. Okuz, hadi. Şunsuz. Şeye koy. Namara Müge'ye. Koş, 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 koş. Neredesin? Okuz.
Erman, kemer, kemer. Ay.
Hadi kuzu çalış. Çalış kuzu.
Erman, affedersin.
Kuzum ne yapıyorsun ya?
Erman! Erman, ne yapıyorum? Bir şey yapmıyorum. Sahte mi değil mi onu kontrol ediyorum Erman. Sahte de olabilir, sahici de olabilir. Bak ikiye ayrıldı. Tek bir ısırışta. Aa! Erman!
Erman. Ay bence bunlar kesin sahte. Erman şuna bak. Bunu ıstırdım ayrıldı. Bunu ıstırdım hemen ikiye bölündü.
Allah senin belanı vermesin ya. Kızım o Cumhuriyet altını mı tek taşlı taşı mındar ettin taşı ya.
Erman zaten dediğini anlamıyorum ama ne diyorsan öyle deme bak. Erman neden biliyor musun? Çünkü bizim bundan öncesinde tek bir tek taşımız vardı. Ama şimdi bak dört tane tek taşımız oldu. Yani nereden bakarsan bak yüzde dörde varan bir kardan bahsedebiliriz. Mesela örnekle açıklamam gerekirse Ermancığım, bak önceden bir tek elmastan, bu ben ıstırmadan önce top gibiydi ya, bir tek elmastan böyle tek bir küpe tanesi yapınırken şimdi ben bunu ıstırınca şimdi tam temkinli çift küpe Ermancığım, Er, Erman nefes ala Erman, Erman, Erman bu Erman, bu defa çok fena foka bastık.
Hanıma iki çift lafım vardı beyefendi, kusura kalmazsanız. Yeter ya. Yeter ya. Lütfen yeter ya.
Erman ellerini kaldır, bak seni vuracaklar şimdi. Kaldır ellerini. Ellerini kaldır. Yeter ya.
Yeter. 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 Ya lambayı bak. Lütfen. Yılmaz. Yılmaz.
Erman. Erman. Erman hadi kalk yerine yat. Boyun posun tutulacak burada.
Ne oluyor ya? Ne oluyor?
Ne olacak Erman? Yine bir Erman kuzu klasiği yaşıyoruz bu akşam. Sen yine televizyonun karşısında uyuyakaldın.
Yapma ya.
Bir de rüyanda bir şeyler sayıklıyordun kendi kendine. Bakıyordum da pek bir heyecanlı, pek bir coşkuluydun. Kimlerle ne tür cevizler çatırdatıyorduysan artık.
Merak etme. Gördüğüm kabustu. Çünkü sen vardın içerisinde. Rüya olsaydı sen olmazdın.
Ay ne kadar komik, ne kadar sempatisin Erman. Allah'ım. Bir insan uyanır uyanmaz evdeki mizah ve medeniyet seviyesini bu kadar ayaklar altına alabilir mi? Sana böğrümün derinliklerinden kopan hatırı sayılır bir tebrik koyuyorum Erman.
Ne oldu, televizyondaki film bitti mi?
Çoktan bitti. Sen filmin ortasında sızıp kaldın.
Ne oldu peki? Kadınla adam çalabildiler mi elması müzeden?
Çaldılar tabisi. Sonunda da evlendiler. Hatta adam hanımını beş yıldızlı otel gibi gemiyle dünya turuna balaysına çıkardı. Allah'ım, dünyada ne kadar mükemmel adamlar var. Karılarını dünya turuna çıkarıyorlar. Benim beyim beni daha bir Ortaköy'e kumpir yemeye bile götürmedi.
Herhalde adamın yanına partner olarak Angelina Jolie'yi vermişler. Tabii ki çıkar dünya turuna. Benim yani şahsen hani meslek icabı yanımda öyle bir kadın olsa inan bana Ay'a giderim ya. Mars'a giderim. Ecişten bücüşten otururum. Onunla da ömür boyu yaşarım artık orada yani.
Angelina Jolie ağaç kakan mı ki seninle birlikte olsun Erman?
Sen ne diyorsun şimdi? Ne demek istiyorsun ya ağaç kakanına? Ağaç kakanla Angelina Jolie'nin ne alakası var ya?
E, ağaç kakanlar çok odunsever hayvanlar oluyorlar ya Erman. Hatta biz çocukken televizyonda bir ağaç kakanın çizgi film vardı. Böyle orada sürekli bir odunu böyle kakan bir ağaç kakan vardı. Böyle iyi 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 diye sesler çıkarıyordu. Ay ne kadar cimcime, ne kadar pıtırcık bir kahramandı o minnak kuş. Hatırladın değil mi Erman? Daha küçük yaşlarda hepimize ağaç ve odun sevgisini aşılamıştı o minnak kuş. Demek ki benim bilinçaltıma da ta o zamanlardan kalma bir odun sevgisi girmiş ki ben de büyüyünce seni sevmişim, seninle evlenmişim Erman.
Ne güzel. Versene bir dilim.
Hangi dilim? Bu dilim mi?
Ağzını atmadım, ver.
Ha.
Ne yapıyorsun sen ya? Ne kadar şey bir kadın oldun sen ya.
Angelina ile Johnny sana soysun versin.
Ya o kadın oranın içerisinde Allah senin belanı vermişsin. Buradan oraya nereden gelir bu kıskançlıklarını, bırak artık ya. O kadın bana bakar mı ayrıyeten?
Angelina ile Johnny'ye soydurursun böyle elmaları. Soyar tabii.
Bırak, istemiyorum.
El kol hareketiyle konuşma benden.
Ağzını şapırdatma, ağzını kapat yemek yerken.
Yan yan bakma bana konuşurken.
Türk malı ho, Türk malı hey. Baba bana para ver, baba der ne? Türk malı ho, Türk malı hey. Türk malı ailesi kuzularım.